Dün akşam millet kafayı yordu. Acaba benim maaşım ne kadar olacak dedi. Vatandaş Bağkur emeklisi, işçi emeklisi, S G K emeklisi iki bin altı yüz lira maaş alıyor. Şimdi iki bin beş yüzün altında olmayacak dedi ya Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Peki iki bin altı yüz lira maaş alan bir Bağkur emeklisi veya bir S G K emeklisi ne kadar bir zam alacak ve maaşı ne kadar olacak? Yani bir Allah'ın kulu çıkıp da böyle net bir rakamlar vermedi. Şimdi şöyle elimizi tuşlara dokunduğumuz zaman hesap makinesinde aslında net bir şekilde çıkıyor. Şimdi iki bin altı yüz lira maaş alan bir emeklinin maaşı üç bin iki yüz altmış beş lira altmış kuruş olacak. yüzde yirmi beş nokta altı e, zammı alacak. Memurlar yüzde otuz nokta elli alacak. Mesela dört bin lira maaş alan bir memur varsa onun da maaşı efendim artan zam bin iki yüz yirmi lira olacak. yüzde otuz nokta beşten beş bin iki yüz yirmi lira alacak. Yani bunu rakamlara göre almış olduğu maaşla otuz nokta beşi çarptığı zaman çıkacak. Ama yirmi beş nokta altı olarak emeklilerin özellikle zammını ortaya koymak lazım. Bu da iki bin beş yüz liranın üzerinde maaş alan emekliler için söylüyorum. Ama şahıs bin beş yüz lira alıyormuş, iki bin beş yüz oldu. bin yedi yüz alıyormuş, iki bin beş yüz oldu. bin sekiz yüz alıyormuş, iki bin beş yüz oldu. Orada hepsini düzlediler. iki bin beş yüz liranın altında maaş alınmayacak. Net bir şekilde çıkın da açıklayın da vatandaşın kafası karışmasın be kardeşim. Dün televizyonlarda çıkıyorlar uzmanlar, topu çevirdikçe çeviriyorlar. Öyle mi böyle mi şöyle mi? Ya bir hesap uzmanı yok mu? Bir S G K uzmanı yok mu? Efendim bir işte Bağkur uzmanı yok mu? Yetkilisi yok mu? E, Maliye Bakanlığı çıksın kurmaylarıyla on binlerce kişiyi barındırıyor. Açıklama yapsın. Milletin kafasındaki soru işaretleri gitsin. iki bin altı yüz lira alan benim emeklim, Bağkurlum, sigortalım, S S K'lım maaşı üç bin iki yüz altmış beş lira altmış kuruş olacak. Yani bu sorunun cevabı bu. Yani aldığınız maaşı yüzde yirmi beş nokta altı ile çarpın. Aradaki fark üzerine ilave edin aldığınız maaşın alacağınız maaş o kadar. Devlet memurumuz kaç para alıyorsun? beş bin lira mı? yüzde otuz nokta beşte çarp, üzerine koy, alacağın maaş bu kadar. Kafayı fazla karıştırmaya gerek yok.